Nerede o?
Polisle çatışmak için para almıyoruz. Hadi gidelim.
Harry, benim M J. Beni duyuyor musun?
Tüm bunlar benim suçum. Bay Osborn. Ben çok üzgünüm.
Sen neden özür diliyorsun Peter? Ne yapmış olabilirsin ki?
Bu yaşadığım en kötü gün.
Örümcek adam? Orada mısın? Ben hazırım. Örümcek.
Peki, moralim düzeldi.
Adalet sistemi bugün çok ciddi bir hayal kırıklığına uğramamı sağlayacak bir ihanete imza atarak masum çocukların bulunduğu bir okula saldıran örümcek adamı cezalandıramadı. İnanın bana baylar bayanlar, bunları söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Ama size demiştim demekten kendimi alamıyorum. Ve benim fikrimi soracak olursanız polis departmanı bir an önce örümcek adam hakkında bir tutuklama emri çıkartmalı. Gerekirse bunun için en iyi ekiplerini acilen görevlendirmelidir.
Peter?
Merhaba Meyala.
İyi misin? Okulda sorun çıktığını duydum.
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Örümcek adam evde yaşlı halasıyla beraber pinekliyor. Ezik! Bir daha düşünün. Benim halam kafa dengidir. Her gün çalışır. Pazartesi akşamları yogaya gider. Salı günleri aşçılık kursuna. Çarşambaları ise bowling'e.
Huu, işte bu.
Programının doluluğu sayesinde rahatça hareket edebiliyorum. Örümcek adam kostümümü saklamam gerekiyor tabii. Yine de minik Pete'in kötü adamlarla boğuştuğu aklından bile geçmez. O psikopatlar bana dokunmadı Meyala. Ah, keşke aynanı Harry için de söyleyebilsem.
Evet, kulaklarım hala çınlıyor. Ama doktor yarın iyileşeceğimi söyledi.
Harika.
Ne tuhaf değil mi Peter? O kötü adamlar örümcek adamın sizin okulunuzda olduğunu düşünüyormuş. Bu konuda bir şey biliyor musun peki?
Heh, sanırım İspanyolca dersinde yanımda oturuyor. Hola! Donde está la biblioteca? Hayır efendim, bu konuda bilgim yok.
Norman Osborn kadar zengin olsaydık seni hemen özel okula gönderirdim.
Evet, çok güzel olurdu. Hey, akşam yemeğinde ne var?
Hazır sayılır. Pastaya mumları dik.
Pasta mı?
Evet, bu akşam alacağını söylediğin pasta. Benim sevdiğinden. Yine kafan karıştı ve unuttun mu yoksa Peter?
Ah, çok üzgünüm Meyala. Sanırım ben...
Sorun değil. Bugün okulda olanlardan sonra hatırlamaman çok normal.
Ben amca. Çok üzgünüm.
Eve sağ salim gelmene çok sevindim.
Onu hayal kırıklığına uğrattığıma inanamıyorum. Neden o kadar şaşırıyorsun ki? Sen hep yanındakilere zarar verdin. Ben amca, Harry, eve bir pasta getirmeyi bile beceremezken bir de süper kahraman olmayı istiyorsun. Görünen o ki ya Fury'nin teklifini kabul edip vereceği eğitimden ve teknik donanımdan faydalanacak kendini geliştireceksin ya da boş kafalı bir çaylak gibi oradan oraya sürükleneceksin. Hangisini seçeceksin örümcek? Şaşırtıcı olmak sana yetiyor mu yoksa muhteşem mi olacaksın? Pekala, kararımı verdim. Hoş geldin paspasını Ser Shield. Örümcekçik geliyor.